Allah'ın ayetleri var ama onu bugün konuşmayalım. Bugün bugün ona ihtiyaç yoktur diyen adamın Allah'ın ayetleriyle irtibatı kopuktur demektir. İşte metin. Esel billah. İnnellezine ne ma enzelna minel beyinati vel huda min ba'di ma beyennahu linnasi fil Böyle bir kitapta insanlar için açık açık ortaya koymuş olduğumuz gerçekleri, hidayet kaynaklığını, gerçeğin belgelerini indirdiğimiz bu hakikatleri gizleyenler var ya Ulaiike yal'anuhumullah ve la'inun Allah da lanet edebilecek her varlık da bu adamlara lanet edecektir. İşte burada mesela şu var. Deniyor ki ya zamanı mı kardeşim diyor. E, Allah indirmiş olduğuna göre demek ki zamanı gelmiş. yeri mi? Ya tam e, yerine gelmiş ki konuşuyoruz değil mi? Dolayısıyla e, ya bırak işte her tarafta konuşma, yani ortamı bozma, insanların canını sıkma ya kardeşim. Bu Allah'ın kelamı, sen Allah'ın kulusun. Ben bunu söylemediğim zaman Allah bana diyor ki, <laughs> ben indirmişim, Kur'an'da var. Sen bunu açıklamazsan Allah sana lanet eder diyor. Lanet edenler de lanet ederler. Allah seni dışlar. Rahmetinden kovar, uzaklaştırır. Sonra gizli gizli tevbe etmen de işi çözmüyor hocam. Ha, ah, o da son derece değilmiş evet, miymiş? Yani ben bu kabahati işledim ama kendi başıma kaldığım bir yerde tevbe eder yırtarım. Yok öyle bir şey yok. Diyor ki illellezine tabu. Yöneleceksin hakikate ve aslahu ıslah edici faaliyetlerde bulunacaksın. Ve beyyenu ve bu işi açıklayacaksın. Kime yanlış bilgi verdiysen o yanlışın yanlış olduğunu, doğrusunun bu olduğunu açık açık ilan edeceksin. Ondan sonra? Ondan sonra feulâ ketûbü aleyhim. Allah onun tevbesini kabul, kabul edecek. Bak bir toplantıdaydık Mehmet Hoca. O toplantıda, Kur'an-ı Kerim'e yüzde yüz aykırı beyanlarda bulunan bir hoca. İnsanlar sorular sordular, o sorular da çok önemli kişiler uygulayacaklar hayatlarında. Ben orada kalktım ona dedim ki bu, bu mübarek dini böyle maskara göstermeye hakkın yoktur dedim. Sözünü geri al dedi. Aldım ne değişti dedim. Sonra toplantı bitti. Akşam ezanı okundu. Dedi ki kalkıp bir namaz kılalım da Allah günahlarımızı affetsin. Orada sen o insanlara Allah'ın ayetlerini gizledin. Yanlış bir yol gösterdin. O insanlar Allah'ın emirlerini öğrenmek için sana gelmişlerdi, yanlış yol gösterdin. Şimdi diyorsun ki, namaz kılayım Allah affetsin. Hayır, Allah kesinlikle affetmez. O insanlara gideceksin, diyeceksin ki beyler ben size şöyle şöyle demiştim, Allah'ın emri şudur, haberiniz olsun. Ondan sonra, Ya Rabbi beni affet diyeceksin ki, Cenab-ı Hak affetsin. Alevi günahın Alevî, gizli, gizli tevbesi olmaz. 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 Şimdi ben mesela, ben sizin cebinizden bir şey aşırıyorum, farkında değilsiniz, cebime atıyorum, atıyorum. E, Mehmet Bey, hakkını helal bana helal et. Ben e, ne bileyim ne olduğunu ki? E, sen de düşünüyorsun bir şey yok ya, niye bana bunu söyledi ki? Helal olsun. Helal olsun. Helal diyor olur mu? Diyor ki, kelebirden yedik diyor. Helal olur mu bu? Evet hocam, şu ayetleri de hatırlatmak tamam. istiyorum. Bu hakikatleri gizlemenin, faturasının ne olduğunu, niye konuşuyorsunuz, niye bunları söylüyorsunuz? Susun, böyle gelmiş, böyle gider filan mantığı mantık değil. Böyle gelmiş ama böyle gitmeyecek. Peygamberler böyle gelmiş, böyle gitmesin demek için gönderilmiş insanlardılar. Aynen öyle. Şimdi peygamberi bir misyonu takip etmek isteyenler, hakikatı Kur'an'dan öğrenip, o Kur'an'ı hakikati insanlara ulaştırmak mecburiyetindedirler. Bunun ötesinde ne hesabı yaparsa bir adam, isterse karşısına dünyayı koysun, aldığı tercih ettiği şeylerin akıbetini Cenab-ı Hak Bakara suresi 174 ve 175. ayette beyan buyuruyor, ilan ediyor. Buyuruyor ki: "İnnellezîne yektumûne mâ enzelallâhu minel kitâb." Allah'ın kitaptan indirdiği gerçekleri gizleyenler ve yeşterûne bihi semenen kalîlen. Onun karşılığında az bir bedeli satın alanlar. Bu para olur, şöhret olur, dedikodu olur, makam olur, mevki olur, ne olursa olsun bunun karşılığına, hakikatın karşılığına neyi koyup onu tercih etmiş ise adamlar ulaike işte bunlar ma yekulune fi butunihim illen nara. Karınlarına ateşten başka bir şey doldurmayanlardır. Sadece bu kadar mı? Ve la yukellimuhumullahu yevmel kıyameti. Kıyamet günü Allah onlara konuşmayacaktır. Vela la yüzekkihim. onları arındırmayacaktır. Ve lehum azabun elimun. Elem verici azap onları beklemektedir ne korkunç evet, bir tehdit ulaikellezine işteravud ulaikellezine işte bu adamlar işteravud dalalete bil huda hidayetin karşılığında dalaleti şaşkınlığı satın alanlar vel azabe bil mağfireti Allah'ın bağışlamasının karşılığına Allah'ın azabını yerleştirenler onu tercih edenlerdir Fema ma asbarahum alemnar. ateşe nasıl da dayanacak bu adamlar başka bir ayette de yine bakara suresinde ve men azlemu mimmen keteme şehadeten indehu min Allah. Allah'ın katında bir hakikati şahadeti gizleyenden daha zalim kim vardır diye Rabbimiz ilan buyuruyor. Evet hocam. bir de şu var yani Allahü Teala bu gibi kişilere kafir diyor. Ya biliyorsunuz kafir de gizleyen demektir. Örten demektir. Şimdi az önce ben bunu şöyle yapsam bunu gizlemiş olurum değil mi? Örtün. Aynı zamanda örtmüş olurum. Ka yani kafir örten demektir. Şimdi diyor ki Allahü Teala İnnellezine kafaru yani bu ayetleri gizleyenler için söylüyor bu 161. ayette. Tabi tabi yani evet. mutlak hakikati inkar değil, değil. Hakikati örten. Örtüyor. Kafir örten demek. Söylemesi gereken yerde söylemiyor Allah'ın ayetini. Gizliyor. Ona Allah kafir diyor. İnnellezine kafaru ve matuhum kuffar. Gizlemiş olarak ölürse, açıklamadan ölürse Ulaike aleyhim lanetullah. Bunların üzerinde Allah'ın laneti, ve melaike meleklerin laneti, ve tüm insanlığın laneti olacak. Çünkü insanlar diyecek ki biz açıklasaydın böyle olmazdı diyecekler ahirette. Tamam mı? Ya da tersini söyleyenleri de bunlar bize hakikati tersine çevirdi diye mahşerin şahitleri onlar tabii. aleyhinde şahitlik yapacak. Ben burada bir şey daha söylemek istiyorum. Vaktin sonuna doğru geldi. Bakın Allah buna kafir diyor. Kime? Allah'ın ayetini izleyenlere. Onun için izleyicilerimiz sakın ha. Sakın ha. Herhangi bir kere önce mutlaka Allah'ın ayetlerinin mealini kafanıza iyice koyacaksınız. Bu boynunuza farzdır. Ali İmran 187'nin gereği.